Uzun bir aradan sonra kısa bir videoyla yine paylaşımdayız. Bugün Tesla aracıma çeki demiri eklettim. Daha önceki araç çekme videosunu arkadaşım Sertaç'ın Tesla'sıyla yapmıştık. Tesla serviste bir saatlik bir süreç. Hızlıca montajını yapıldı. Aracımın bagajında eski tampon parçası, yani tampon içindeki bir şase parçası gibi bir şey. Onu çıkarıp çeki demirli olanını takıyorlar. Zaten soketli bir yapısı var. Yani altı saplamayla kendiniz de yapabiliyorsunuz. Yani dokümanlardan bakarsanız. Şimdi taktırdık. TSE'ye bir geçeceğim. TSE'ye bakalım bu işlem için proje isteyecek mi? Bir takım evraklar, CE belgeleri vesaire verdiler ama teknik bir çizim yok. Ben Tesla'nın manuellerinden birkaç ekran görüntüsü de aldım. O şase montajı ve soket yapısı ile ilgili. Aracın tesisatına ilişkin herhangi bir müdahale aslında olmadığı için çok bir çizimlik de bir durum var mı emin değilim ama şansımızı deneyeceğiz. Olabilir de olmayabilir de dedi servis tarafı. Bakalım şimdi hep beraber göreceğiz. Ben bagajdaki parçayı da yine görsellere eklerim. Çıkan parçayı. TS'de başımıza ne gelecek? Akabinde de tabii noterden yeni bir ruhsat çıkarmamız gerekecek akabinde. Şimdi TSE'den çıktım. Tabii elim boş. Çünkü bu proje için dijital olarak bir numara oluşuyormuş. O numaranın sistemde olması gerekiyor. Dolayısıyla bizim elimizden gelen bir şey yok dediler. Bunlar elektronik olarak projeci proje dosyası yani dosya numarası almış olması lazım derler. Velhasıl dosya numarası olmadığı için biz bu işi tamamlayamadık. Şimdi bir proje oluşturacağız. Onu gönderecekler. Randevuyu da o proje dosyasını her kime yaptıracaksak ondan alacakmışız.
200 metre içinde döner kavşağa girin ve dördüncü çıkışa gidin.
Bakalım. Süreç devam ediyor. Şimdi evde şarja geldik. Evet, arabanın orijinal arka tamponun arkasındaki bu şase parçası bu. Bunun yerine de takılan ise böyle bir mekanizma şu üst tarafta yuvarlak, mukavemeti biraz daha belki artırılmış bir metal var. Üzerinde de çeki demiri, şöyle bir çeki demiri dış aparatı var, sökülüp takılan.
Şurada bir anahtarı da vardı bunun. Şu. Şöyle 13 pinli elektrik tesisatı da hazır. Zaten şurada ön yapılı geliyor. Sol tarafta hazır soket yapısıyla. Evet, şimdilik çeki demiri bir takıp bakacağız. Bakalım hatta sanırım anahtarla yapmak lazım bunu. Bu şekilde takılmış olacak. Deneyelim şansımızı. Şimdilik beceremedim.